Merhaba gençler. Bunlar geçen dersin sonunda yetişmediği için yine devam ettiğimiz sınırları zorlayan sorular. Sınırları zorlayan sorularda dairede alanla ilgili olan sınırları zorlayan sorular. Tarama testini bitirmiştik hatırlıyorsanız öncesinde. Umarım bu aralıktaki kazanım testlerini de çözmeye başlamışsınızdır. Bitirdikçe fotoğraflarını bana atabilirsiniz. Çözemediğiniz soru tipi olursa da lütfen onları da özellikle fotoğrafını alıp atın ki bunlara bir çözüm getirmemiz lazım. Bu konuda ilerleyebilmeniz için. Şimdi sorumuza geçiyorsak. Soruda diyor ki bize merkez üssü sorusu var. Ve bakın şimdi deprem oluyor şurada odak noktasında ve merkez üssü neresi oluyor? Buna en yakın şu şehirdeki. Ve diyor ki bize odağa en yakın yeni merkez üssü olarak adlandırılan yani neymiş? Aralarında 2 kilometre mesafe bulunan daire biçimdeki deprem dalgalarıyla modellenmiştir. Yani her bir dalganın arası 2'şer kilometre. Buradan biz deprem dalgalarının yarıçaplarını bulacağız ve yarıçaplarından etkiledikleri alanı bulabileceğiz. Anlaştık mı? Şimdi sorumuza geçiyoruz. O zaman şuradan bakın deprem dalgalarının çizildiği kısma bakın. 2, 2, 2 yazdık. O zaman en büyük 6 kilometrelik yarıçapta etkiliyor. Şimdi bizim kullandığımız formül neydi? Pi r kare formülü. Pi çarpı r kare. Tabii onu da hemen bir yere not alalım. Pi çarpı r kare formülünü kullanıyoruz dairenin alanını hesaplarken. Evet. Pi'yi 3 alınız demiş. 3 çarpı r neydi burada? 6 kilometre. Biraz önce bulduk. 6'nın karesini yapacak. 36 kilometre. Çarptığımızda 108 kilometre kare olacak bizim alanımız. Evet. Şimdi bu kadarlık alanı etkiliyor bu deprem. Buradaki yaşanan yani merkez üssü olan A şehrinin alanı ne kadarmış peki? Fark ettiniz mi? Şurada hemen yazıyor. Yüzey alanı 148 kilometre karedir. Yani 148'in 108'i bundan etkilenmiş. Yani deprem dalgalarının etkisi altına aldığı kısım bu kadar. Etkilenmeyen alanı soruyor bize, hissedilmeyen yerleri soruyor. Çıkartacağız. Ne kalacak burada? 40 kilometre kare. Evet, şöyle üstüne karesini de yazalım. Anlaştık mı? Bu kadar sorumuz. Birinci soruyu tamamladık. Hani böyle uzun resimli bir soru gözükse de çok da zor olmayan bir soru tipi bizim için. Gördünüz mü? Şu ilk harita kısmını odaklandık. Şurada konuyu anlatmak için ikinci üç boyutlu olan konuyu anlatmak için ama bizim çözmemize yardımcı olan ilk resim. Gördüğünüz gibi. Sıradaki soruyla devam ediyoruz şimdi. Evet. İkinci sorumuz. Diyor ki bize aşağıda dikdörtgen şeklindeki kafenin kenarlarını çap kabul eden yarım daire şeklindeki balkonların planı verilmiştir.
Evet. Sonra diyor ki bize kafenin kullanım alanı. Kafenin şu kullanım alanı ortasındaki balkonlar hariç kısım nereden hesaplanacak? 12 çarpı 20'den. Hemen ortasına yazabiliriz. Eniyle boyu belli dikdörtgenin alanının. Şu dikdörtgenin alanını hesaplıyoruz. 240 metrekare. Hemen üstüne yazabiliriz. 240 metrekare. Bunu bulduk. Şimdi geldik bu yarım dairelerin alanlarını hesaplayacağız. Yani dairenin alanını hesaplayıp ikiye böleceğiz. Yarım yarım oldukları için. Hangi formülü kullanıyorduk biz burada? Pi r kare formülünü kullanacağız. Pi çarpı r kare formülünü şuraya bir yere not aldık. Evet. Sonra devam ediyoruz. 2 çarpı. Bakın. Ne diyor? Bu dikdörtgenin kenarlarını çap olarak kullanmış. Kenarlarını çap olarak kullandıysa o zaman yarı çapları bunların yarısı kadar. Yani şunu yapacağız. 12'yi 2'ye böleceğiz. Yarıçapı kaç olacak o zaman küçük dairenin? 6 metre olacak. Anlaştık mı? Yani 3 çarpı 6'nın karesi 36 ile çarptığımızda alanımız 108 metre kare gelecek. Küçük dairenin alanı. Ama yarım daire olduğu için 2'ye bölüyoruz. Kaç çıkacak cevabımız? 54 metre kare. Hemen üstüne karesini yazdık. Evet. Sonra 3 çarpı yani pi çarpı r'nin karesi bakın. Çapı 20 metre. Çünkü çapını kullanıyor demiştik. Yarı çapı ne olacak? 10 metre. 10'un karesi 100. 300 metre kare. Ama 2'ye bölmemiz lazım. Çünkü yarım daire 150 metre kare. Evet, buradaki bizim büyük daire şeklindeki balkonun alanı. Şimdi tüm alanları topluyoruz. Ortadaki kafenin kapalı bölgesi var. 240 artı 150 balkon var. Büyük balkon artı 54 de küçük balkon var. Hemen topladığımızda 50 ile 54'ü topladığımızda 204 yapacak. 240 ile topladığımızda 444 metrekare gelecek cevabımız. Evet, metrekarenin de birimini tamamlayalım. Yani cevabımız ne oldu buradan? C şıkkı olmuş oldu. Anlaştık mı? Geçiyoruz 3. soruya. Sayfayı çevirdik. Arka sayfaya geçtik. Ve evet, bakın açı ölçerim sorusu. Ne diyor bize? Eşit bölmeli ve bir tarafı yarım daire şeklindeki açı ölçer modellenmiştir. Tamam, çok güzel. Diyor ki bize şekilde verilen çizgilerin uzunlukları toplamı kaç santimetre karedir diyor. Yani şuradaki görüyor musunuz? Şurası tam 90 dereceye denk geliyor. Tam şöyle çizerseniz. 120'ye kadar burası kaç derece o zaman? 30 derece. Burayı bulduk. 90'dan bakın şurası 30'a kadar yani 150'ye kadar 60 derecede burası. Dik burası da 90'a tamamlayacağına göre şuraya 30 derece. Şuraya kaç derece kalıyor peki gençler? 50 60 derece kalıyor. Evet. Bakın açıları yazdık. Zaten açılar şurada da belli. Bakın 60 derece yazıyor. Buraya kadar. Şuraya kadar 90'a tamamlayacağına göre 30 derece. Tam 90 dereceden 90'a 92 eş parçaya böldükten sonra açıları yerleştirdiniz. Siz de benimle beraber. Sonrasında bakın. Buranın yarıçapı ne kadar? Şuraya kadar bak 13 santim. Tam merkezi 7'de. 7'den 13'e 6 santimetre o zaman buranın yarıçapı. Gördük mü? Evet. Ve bizden istediği şu mavi çizgili yerlerde. Bir de şu içerideki bakın küçük daire dilim var. Onun yarıçapı ne kadar? Şu büyük olanı bulduk. 6 santimetre 7'den 13'e kadar. Peki 7'den 3'e kadar burası da 4 santimetre. Gördük mü? 7'den 3'e kadar 4 santimetrelik aralık var. Şimdi biz dairede çevre hesaplarken neyi kullanıyorduk? Çemberde 2 pi r formülünü kullanıyorduk. Ama bu bize tam bir çemberin çevresini veriyor. Yani şimdi 60 derecelik daire dilimi olan küçük çembere bakıyorum. Derecesi 60 derece. Yani aslında bir çemberin 6'da 1'i kadar. Bir çember 360 derece ya tamamı. 60 derece onun 6'da 1'i. Yani tüm çevreyi bulup 6'ya bölmemiz lazım ki o mavi parçayı bulabilmek için uzunluğunu. Şimdi 2 çarpı pi'yi de 3 alınız demiş. Yarıçapının 4 olduğunu biraz önce bulmuştuk. Bakın 7'den 3'e kadar. Çarptığımızda 24 santimetre geliyor. Ama bu 60 derece. Yani bu bakın 360 derecelik daire diliminin. Bizden 60 dereceli istiyor. 24'ü ne yapacağız? 6'ya böleceğiz bu yüzden. 360 yazmamın sebebi 360 derece. Tam bir çemberin çevresi 24. 6'ya böldük. 4 santimetre geldi. Sonraki işimizde gençler büyük çemberdeki yani yarıçapı 6 santimetre olan çemberdeki 30 derecelik daire dilimini hesaplamaya. Yine 2 çarpı pi çarpı 6'dan çevremiz 36 santimetre gelecek. Ama bu ne kadarın? 360 derecenin bizden 30 derecelik kısmını istiyor. Yine 360 dereceye eşit 36 yazıyoruz. Bizden istediği kısım 30 derece. Yani 12'de 1'i değil mi? 360 ile 30 oranlarsak 12'de 1'i yapacak. 12'ye böleceğiz biz de 36'yı. Böldüğümüzde 3 santimetre gelecek. 3 santimetre de şu ikinci mavi çizgi. Bunları toplamamızı istemiş bizden. 4 artı 3'ten kaç yapacak? 7 santimetreli. Cevabımız nerede yazıyor gençler? A şıkkına konulmuş bizim için. Evet. Tamamdır. Şimdi bu soru kalsın kenarda. Çünkü dördüncü soruyu da buna göre cevaplayacağız. Hemen dördüncü soruyu açıyorum.
Evet. Diyor ki bize pembe bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Hemen şimdi ilk soruya, üçüncü soruya tekrar geri döndük. Pembe bölgenin alanının derecesinin 90 derece olduğunu az önce ölçtük. Bir önceki soruda buranın 90 derece olduğunu ölçtük. Ve bunun yarıçapının 4 olduğunu da biliyoruz. Biraz önce hesapladık bakın. İç bölgede yarıçap 4'tü. 7'den 3'e kadar aralıkları saydığımızda. Pi r kare formülünü kullanacağız alanını hesaplamak için. Evet, pi r kare formülü, hemen formülü yan tarafa not alıyoruz. Pi r kare formülünü kullanmak için başladık şimdi. Evet. Pi'yi 3 alınız demiş. Çarpı r'nin karesi ne yapacak? 16. Değil mi? 3 kere 16 48 santimetre kare. Ama bizden istediği kısım bakın tam dairenin alanı değil. 90 derecelik daire diliminin alanı. 90 derecelik daire dilimi nedir? Onun 4'te 1'i kadardır. Yani çeyreğidir. 48 santimetre kare 360 dereceye eşit. 360 derecesi 48. 90 derecesi eşittir soru işareti. Bakın. Dereceleri doğru orantı kuracak şekilde alt alta yazdık. Hemen katı fark ettik mi? 4'te 1. O zaman 48'de 4'e bölersek 12 santimetre kare ile cevabımız işaret. Evet, cevabını hesaplamıştık. Ne çıkmıştı alanımız? 12 ile cevabımız ne olacak? A şıkkı olmuş olacak. Geçiyoruz sıradaki sorumuza hemen. Evet. Şimdi bu sonraki sınırları zorlayan testin ilk sorusu. Biraz sayfa geçmeniz gerekiyor. Arada yine kazanım testleri var. Sonrasında başlayacak. Yukarıda verilen renkli parçalardan hangisinin alanı tam olarak kaç birim kare olduğu hesaplanırken pi'nin yaklaşık değerinin bilinmesine gerek yoktur. Yani şekil birbirini tamamlıyor demek. Yani hiç burada hesaplamamız gereken dairesel bir bölgeye ihtiyaç olmadığını gösterecek. Bak şimdi mavi şekilden başlayabiliriz. Mavi şekilde şu üçgenimsi parça şuraya gelse, şu yuvarlak parça buraya gelse, gördüğünüz gibi şekil birbirini tamamlıyor. Bakın şu dört parçada birbirini çıkıntıları geriye yerine getirdiğimizde mavi parça tamamlamış oluyor. Peki kırmızıya bakalım. Yine de biz kontrol edelim. Üçgen parça şuraya gelecek. Yuvarlak parça buraya gelecek. Bakın bunda da gerek yok. Gördük mü? Sonra pembede iki tane yuvarlak çıkıntı var ama girintilerden bakın bir tanesi yuvarlak, diğerisi üçgen. Eşit olduğu anlamına gelmez. Gitti. Burada iki tane üçgen çıkıntısı, biri çıkıntı biri girinti. Ama burada iki tane çıkıntı var. Sağlayacak mı? Hayır, sağlamayacak yine. Cevabımız ne oluyor buradan bizim? Pembe diyorum, mavi ve kırmızı renklerde, yani B şıkkında gerek yoktur. Tamamlama gibi o çıkıntıları alıp girintilere taktığımızda tam bir dikdörtgen oluşturuyorsa eğer ki hiç bizim pi'ye ihtiyacımız yok. Daire ile ilgili bir alan hesaplamamıza gerek kalmadığından dolayı cevabımız B şıkkı. Geçiyoruz sıradaki soru. Evet. Oyalı soruyla devam ediyoruz. Çemberimde gül oyaymış. İsmini de güzel koymuşlar sorunun.
Ne diyor bize? Başörtüsünün etrafına her biri yarım çember biçiminde olan oyalar yapılacaktır. Ve her bir oyanın yarıçapı 5 mm. Köşeler hariç iki oya arası da 2'şer santimetredir diyor. Bu demek oluyor ki yani bir oyanın çapı 1 santimetre, çünkü 5 milimetre 5 milimetre çapı 10 milimetre. Bunu santimetreye çevirirsek 1 santimetre yapacak. Sonra köşeler hariç iki oya arasında da 2'şer santimlik hep boşluklar var. Bundan sonra şunu yapacağız. Evet. Hemen şimdi 1 santim oyanın ne demiştik önce? 10 milimetreye çapı demiştik. 5 santim, 5 milimetre yarıçapısı. O da 1 santimetre eşit. Önce buradan oyanın çapını bularak başladık. Sonra ne yapacağız? Oya boşluk, oya boşluk şeklinde gidiyor. Yani 1 santim, 2 santim, 1 santim, 2 santim. Yani 3'er santim, 3'er santim şu anda olay başladı. 100'ü 3'e bölersek kaç tane böyle tur geçecek? 33 tane tur geçecek. En son 1 santime de bir tane daha oya koyacağız. Artı bir oya da buradan 34 tane oya kullanmış olacağız bir sırada. Sonra 4 sıra var. 34 çarpı 4'ten kaç tane oya kullanmış olacağız? 136 adet oya kullanmış olacağız. Evet, oya sayımızı da bulduk. Sonra 2 pi r'den bu oyaların çevresini bulmaya başlayacağız. 2 çarpı pi'yi 3 alıyoruz. Yarıçapı 5 milimetreydi. Çarptığımızda 30 milimetre gelecek çevresi. Ama bu yarım olduğu için aslında 15 milimetre bir tane oyanın çevresi. Bizim bunu santimetreye çevirmemiz lazım. Yani 1,5 santimetre yapacak. 10'a böleceğiz. Bir adım yukarıya çıkıyoruz milimetreden santimetreye. Sonra şunu yapacağız. Biz burada kaç oya kullandık? 136 oya kullandık. Çarpacağız. 1,5 çarpı 136 yapılacak oyaların çevresini istemiş. Hemen 136 ile 15'i çarpıp en son sonuçta bir virgül kaydıracağız. 6 kere 5 30. Elde var 3. 18 elde var 1. Evet, 136 topladığımızda 2040 geliyor. Virgülü kaydırdığımızda da şöyle yazalım. 2040 geliyor. Virgülü bir basamak kaydıracağız en son sonuçta. Ne olacak cevabımız? 204 olmuş olacak ve işaretleyebiliriz B şıkkını. Evet, sıradaki üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Bakın, buna benzer soru çözmüştük. Yürüyüş yolunun uzunluğu ile ilgili bilgiler verilmiş. OA arası ne kadarmış? 2000 metreymiş. ME arası ne kadarmış? 1500 metreymiş. Ve AB arasındaki mesafe DE arasındaki mesafenin iki katıymış. Bize bazı bilgiler verilmiş. DE'ye x dersek AB ne olacak? 2x olacak. Evet. Sonra AB ile DE'nin toplamı da 1200'müş. X ile 2x'in toplamı 3x. 3x ya da 3 kat olarak düşünün 1200 metresi. Hemen ne yapacağız? 1200'ü 1200'ü 3'e böleceğiz. Bölü 3 diyeceğiz. Bir katı bulabilmek için. Yani DE'yi bulabilmek için buradan 400 metre gelecek. Hemen DE'nin üzerine 400 yazabiliriz. AB bunun iki katıydı. AB'nin de hemen üzerine 800 metreyi yazabiliriz. Bulduk bunları. Sonra diyor ki bize O ve M merkezi yarım daire şeklindeki etrafına yay biçimindeki çiçeklendirme çalışması yapılacaktır. Ve bu yolun yapılması planlanan bu yolun uzunluğunu bulunuz diyor. Yolun etrafında çiçeklenme çalışması yapacaklarmış. Şimdi neydi? OA 2000 metreydi. O zaman BO'ya ne kaldı 2000'e tamamlaması için? Buraya 1200 kaldı bakın. 2000 yapıyor toplamı. MD'ye geldik şimdi. Buranın toplamı da ne yapacaktı? 1500 yapacak. 400'ü çıkardık. 1100 metre de buraya kaldı. Şimdi bunlar yarım daire şeklinde çevrelerini bulmamız gerekiyor. O çevreleri çiçeklendirme. Neyi kullanacağız? 2 pi r formülünü kullanacağız. 2 pi r formülü. Hemen şöyle yan tarafa 2 çarpı pi çarpı r'yi not aldıktan sonra devam ediyoruz. Yarıçaplarını bulduk zaten. 2 çarpı 3 çarpı 1200 bakın. Çarpı 1200 yarıçapımız çarpacağız. Ve sonucu 2'ye böleceğiz. Yarım daire şeklinde olduğu için. 7200 yapardı. Ama 2'ye bölmemiz lazım. Yarım daire şeklinde olduğu için 3600 metre buranın çevresi, çiçeklendirilecek kısım. Sonraki kısım 2 çarpı 3 çarpı 1100 metre çarptığımızda 6600 yapacak. Bunu da 2'ye bölmemiz lazım. Çünkü bu da yarım daire şeklinde. 3300 de buradan geliyor. Ve bunların toplamı kaç yapar? Toplamda alt alta yazdık zaten. 6900 geleceği gayet açık topladığımızda D şıkkı olacak cevabımız. Planlanan yolun uzunluğu. Diyor ki O ve M merkezli yarım daire şeklindeki yolun etrafına. Bakın yani şu sadece yarım dairelerin kısmına yapmayı planlıyorlar ve buradan cevabımız ne çıkıyor? 6900 çıkıyor. Evet. Şimdi son sorumuza geçebiliriz artık. Arka sayfadaki son soru. Şimdi gençler süper üçlü sorusunda bakın 3 tane çember var ve merkezlerini birleştirip bir üçgen elde etmişler. KL arası 8'miş, LM arası 16, KM arası 12'ymiş. Çemberlerin çevre uzunlukları toplamı nedir? Bu demek oluyor ki bakın bunun yarıçapına L dersek L, L şuraya kadar uzunluğu. Bunun yarıçapına M dersek o zaman şurası da M. Aynı şekilde şurası da M. Bir saniye. Şöyle yazarsam daha düzgün olacak. Evet.
Tamamdır. Hemen şunun uzunluğuna L diyoruz. Şuraya da yine L diyoruz uzunluğuna. İsmiyle isimlendiriyorum. Yani R1, R2 deyip karıştırmaya gerek yok. M diyorum. Yarıçapın uzunluğuna M diyorum. Bunun yarıçapının uzunluğuna da K, şunun yarıçapının uzunluğuna K'yı verdik. Şimdi bakın. KL arası dediği K artı L'nin toplamı. K artı L'nin toplamı oluyor. K artı L kaça eşitmiş? 8'e eşitmiş. Enter. Aşağıda ne var? L ile M'nin toplamı var. L, M arası uzaklık. L artı M ne yapacakmış bu da? 16'ya eşitmiş. Evet. Bir aşağıda KM arası uzaklık. K artı M uzaklığı da neymiş toplamı? 12 santimetre yapacakmış. Şimdi alt alta topladığınızı düşünün bunları. 2 tane K, 2 tane L, 2 tane M değeri gelecek değil mi? Bu 3 bilgiyi de topladığımızda. 2 tane K artı 2 tane L artı 2 tane M değeri. Toplamları kaç yapacak hepsini bir araya getirdiğimizde? 36 yapacak. 36 santimetre. Bir tane K, bir tane L, bir tane M'nin toplamı kaç yapar? O zaman bunlardan birer tane aldığımızda, yani 2'ye böldüğümüzde açıkçası 18 santimetre yapacak. Yani üçünün yarıçaplarının tek tek toplamı 18 santimetre. Sonra biz bunların toplam çevresini bulmak istiyoruz ya. Yani 2 pi r formülünden 2 çarpı pi yerine 3 alınız dediği için direkt 3 yazıyorum artık. 2 çarpı pi çarpı r'yi kullanıyoruz. Çarpı neyi kullanacaktık? K. Bu K'nın çevresi artı 2 çarpı pi çarpı yerine 3 yazdım. L'nin çevresi çarpı L artı 2 çarpı 3 çarpı M'nin çarpımı, yani onun yarıçapının çarpımı artık eşittir. Ne lazım bize? 6K artı, artık düzenliyorum o 2 çarpı 3'leri. 6L artı 6 tane M'nin toplamını istiyor kısacası bizden. Çevreleri toplamı dediği 6K, 6L, 6M'nin toplamı. Birer tanesinin toplamı 18'di. 18'de ne yapacağız? Hemen 6'yı çarpacağız. 18 çarpı 6 kaç yapar? 108 santimetre yapar. Tek tek bulmadık. Eğer değer vererek de bulabilirsiniz bunları. KL'ye değer vererek. Ama hani onu denemek yerine direkt denklemsel olarak çıkıyor. Biraz uzun ve karmaşık bir soru mu? Evet, karmaşık bir soru. Ama güzel bir soru. LGS tarzı çıkabilecek bir soru.